Siberpat, ben Alpay Bora. Sosyal medyada deprem psikolojisi, doğrular ve yanlışlar. Deprem gibi ani bir felaketle karşılaştığımızda sosyal medya hem hayat kurtarabilir hem de yanlış bilgilerle zarar verebilir. Ayrıca bu bilgilerin zihinsel sağlığımızı da nasıl etkilediğini ve ne tür etkilere yol açtığını inceleyeceğim. Eğer bu konuda daha fazla bilgi almak istiyorsanız lütfen videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarda düşüncelerinizi bekliyorum. Mail adresimden de bana ulaşabilirsiniz. Birinci kısım: sosyal medyada yaygın yanlış bilgiler. Sosyal medya deprem sırasında ve sonrasında bilgi paylaşımının en hızlı yollarından biri. Ancak maalesef bu platformlarda yanlış bilgiler de çok hızlı yayılıyor. İşte en yaygın yanlışlardan bazıları. Deprem tahmini yapılabiliyor. Yanlış. Depremlerin tam zamanını tahmin etmek şu anda bilimsel olarak mümkün değil. Belirli bir tarihte deprem olacak iddiaları tamamen safsatadır. Deprem çukuru veya üçgen bölgesi tehlikeli. Yanlış. Deprem üçgeni gibi kavramlar bilimsel temeli olmayan şehir efsaneleridir. Deprem riski coğrafi konuma ve jeolojik verilere göre değerlendirilmelidir. Deprem sırasında asansör kullanılabilir. Yanlış. Asansörler deprem anında tehlikeli olurlar. Elektrik kesintisi veya hasar nedeniyle sıkışabilirsiniz. Deprem sonrası su ve yiyecekler radyasyon içeriyor. Yanlış. Eğer bir nükleer sızıntı yoksa su ve yiyecekler radyasyon içermez. Ancak güvenli kaynaklardan temin edilmelidir. Bu yanlış bilgiler insanların panik yapmasına ve yanlış kararlar almalarına neden olur. O yüzden her zaman bilgiyi kontrol etmek çok önemli.